Aykut hadi al Cemre Nur'u gidin odada oynayın hadi. Hadi doktorculuk oynayalım. Sen gözlerini kapat, ben senin ateşine bakacakmışım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam, bu kapı kapanmasın, açık oynayın. Heh, ben şimdi senin ateşine bakacaktım değil mi? Heh, evet. Cemre Nur ne yapıyorsunuz kızım? Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam, bu kapıyı kapatmayın, öyle oynayın. Tamam, açık kalsın kapı. Ama şimdi muayenehanenin kapısı açık olmaz ki. Neyse. Şimdi senin ateşine bakayım.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya muayenehane buraya. Baba ikimiz de 5 yaşındayız. Ne yapabiliriz en fazla?
Bu kapı kapanmıyor. Tamam? Hadi bakalım.
Hadi Covid vakası gelmiş, ona yetişmem lazımmış. Hadi şu ateşine bakıvereyim. Ne yapıyorsunuz çocuklar, bu kapı kapalı, ne oynuyorsunuz? Hay kapısına Zeki Demirkubuz filmi gibi kapanmıyor bir türlü. Tam öpmüyorum lan kızı.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet.